Yine yaptın yapacağını Pelin. Bizi gönderiyorsun, bari sen kendine iyi bak burada.
Merak etme.
Hadi görüşürüz.
İyi yolculuklar Deniz.
Sağ ol.
Konuşuruz.
Tamam.
Hoşça kal Pelin.
İyi yolculuklar Berat.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yolun uzun. Uçakla ama yine de uzun.
Geri geleceğim.
Evet. Sıraç, sana ve kız kardeşine bu olanlardan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Ama her şeyin üstesinden geleceğinize eminim.
Sağ ol. Pelin.
Efendim?
Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Dönünce konuşuruz, olur mu?
Olur. Bekleyeceğim.
Allah'a emanet ol.
Güle güle Sıraç.
Anama bak. Yaşlandıkça daha da bir hırçınlaşıyor. Rezil etti öğretmene bizi.
Bizi rezil eden anan değil. Ona ayıplayacağına hayatın karıştırdığı haltları öğren. Ya sen niye evlendi zannediyorsun?
Söyle de öğreneyim o zaman Şirin Hanım.
Ya bıraksana kolumu! Şehirlerde öyle serbest serbest gezmek güzel değil mi Zeliha Hanım? Bana soracağına git anasına sor niye evlendi?
Beni sinirlendirme Şirin. Çabuk söyle, Hayat o adamla niye evlendi?
Ya sen niye benim üzerime geliyorsun ki? Bana bak, anamı çağırırım ha. Ana!
Git kimi istiyorsan çağır. Şimdi söyle. Hayat o adamla niye evlendi?
Ya niye? Senin bu kadar çok müdafaa ettiğin kardeşin Hayat gitti Hacı Emin'in oğlu Kerem'in altına yattı.
Sen ne dedin az önce?
Bekir bırak kızı!
Abla elleme sen! Konuş ulan!
Bekir bırak!
Konuş! Abla! Sana karışma dedim. Söyle.
Abi gitti yattı.
Bana yalan söyleme lan!
Ya ne yalan söyleyeceğim? Gitti yattı işte. Ben mi yattım? O yattı.
Ulan benim bacımın namusunu kirletiyorlar bu evde. Benim haberim olmuyor lan. Hepiniz göreceksiniz ulan, hepiniz.
Ana! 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 Abi mutfaktan bıçağını gitti Kerem'i vurmaya.
Bekir! Oğlum! Bekir!
Şirin, koş babanı ara kız, yetişsin belki. Senin piçin her altı yesin, benimkiler birbirini yesin. Ya Rabbim sen bana yardım et.
Daha ne istiyorsun benden Kudret abla? Yaptıkların yetmedi mi? Canıma yetti artık canıma. Hala mı rahat etmedin? Başıma gelmeye kalmadı.
Yok. Benim rahatım sen bu eve geldiğin gün kaçtı Cennet Hanım. Sen İzmir'dir, Foça'dır oraya dönene kadar da bana rahat yüzü yok. Dua et. Dua et oğlumun başına bir şey gelmesin. Eğer senin o soysuz kızın benim oğlumu yakarsa ben de seni yakarım Cennet. Yeminle yakarım.